Arkadaşlar bugün Memoş'la Brawl Stars çekiyoruz. Memoş çalıya girdi. Vur Memoş, adamsın. Yanımda da şimdi YouTube'a attığımı öğrendi, ses çıkartamıyor.
Benim ben yapacak. Lan bok.
Gel pusalım ortaya.
Bunu izleyenler bok.
Sus lan, benim sınıf arkadaşım mısın?
<laughs>
Memo su. Oo.
Bunu izleyenler duştur.
Memo sus. Memo ben senin var ya.
Ne lan? Kafa.
Memo öldüysek seni.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hayır, daha bitirmedim. Daha kasacağız gerizekalı. Efsanevi çıkması yok mu? Hadi. Gidi. Şimdi ikinci şerefsizi seçtim Memo.
Arkadaşlar birinci şerefsiz bu Erdem, ikinci şerefsiz benim.
Bak burada bal kabaklı var.
Bak.
Arkadaşlar bundan önce Sinan'a arkadaşlık isteği attım. Gitmen gerekiyormuş. Gitmesi gerekiyormuş. O yüzden oynayamadık. O yüzden Memo'yu çağırdım, geldi.
Oh,
Memo sus. Memo ilk defa Memo kaç! Memo kaç! Memo kaç! Memo.
Kes lan vay.
Gerizekalı. Bak Memo. Şerefsizi seç.
Ha, ben seçtim.
<laughs> Gerizekalı. Ne ağzına basıyorsun?
<laughs>
Ya gerizekalı.
Sensin.
Gerizekalı. Ah, adam akıllı şerif. Sanki onlar çok iyi oynuyor da.
Arkadaşlar VS'de Erdem'i yendim ben. Erdem Piper'dı, ben Dynamike. Bir beni öldüremedi, ben onu hep öldürdüm.
<laughs> Lan ne kadar sallıyorsun.
Senin götünü vur.
Arkadaşlar Sivrisineğe arkadaşlık isteği atıyorum, gelmiyor. PUBG videosu çekecektik ne güzel. Ama sıkıntı neydi? Ben PUBG'ye girdim. Bir dakika önce Sinan PUBG'deymiş. Bir dakika önceden girseydim Sinan'dan PUBG Bubble kasacaktık. Bu. Memo.
Gel kaka mı?
Mustu. Memo.
Ya Memo var ya. Bak ben şimdi bunu buradan... <laughs> Bu komple ekran çekiliyor şu anda. Memo dakika bir. Memo beni ne yalnız bıraktı Memo. Şimdi bakalım buraya kimler pusmuş ananı.
Aha şimdi sivrilisiniz.
Neden doğmadın gerizekalı? Bak 4 kupa aldım en azından. Hadi tekrar oyna. Bak bugün çok güzel kasıyoruz.
Yalan söylüyor. Dünden beri yeniliyoruz.
Ya
Kazandığımız olmadı. Üçüncü sıraya giremedik. Hep dördüncü, beşinci, 10.
Lan Memo sen dün bizde miydin?
Evet.
Ya sallama, ben dün Brawl Stars'a bile girmedim.
Benim ben.
Arkadaşlar bu videoyu Sinan'ı etikleyin.
Sinan'ın kanalına abone olmayın. Halil İşko'nun kanalına da.
<laughs> Halil İşko.
Kakalişko, Kakalişko, Kakalişko.
Memo şansı iki kişi öldürünce Memo'nun tipi. <laughs> Memo bak şunları çekiyorsun, öldüğün zaman gözükeceksin. Onun.
Hadi lan nerede?
Memo ne zaman? <laughs> Bu arada bütün sesler gidiyor oraya, biliyor muydun? Gerizekalı.
Bilerekten yaptım.
Gerizekalı mısın? Yalandan yerim osurdum. Gerizekalı seni. Arkadaşlar şimdi ellen yapıyor Memoş. Ellen yapıyor, inanmayın. Az önce zorladı. Memo git.
Senin ben beynini kakalım.
Bay Batuş. Sivrisinek oyuna girer. Ay sivrisinek diyorum. Sinan oyuna girerse ondan vs atacağım. O ördeğin teki en az 5 gol atıyorum buna. Bugün maç yaptık. 11'e 11 yendik. 5 gol attım. Onlara bir sapladık.
Beleş.
Şimdi buraya. Onunu satayım.
Zaten sattın.
Şu geldi mi benim?
Zaten sattın.
Memo doğmadın, nanayı yedik. Ananışko. Memo doğma doğma.
Halilişko, Kakalişko,
Memo ortaya at. Şurada bir yere. Manga. Mongo. <laughs> Lan tutma geri. Ananı öldürüyordu. Memo tutmasaydın hepsini öldürüyordu.
Kalişko, Kakalişko.
Arkadaşlar Sinan'a abone olmayı unutmayın.
Sakın abone olmayın olmayın sakın.
Gerizekalı. 29 bin kupa. Aa bakın size göstereyim. Aa sivrisinek oynuyor mu? Ne atmış? Uf onu aç şaplo. Şimdi basıyoruz. Bastım. Dur dur ben göstereyim sivrisineği.